Evet canlar, pazara gittiğim geldim bayağı bir oluyor. Neler aldım şimdi onları göstereceğim size tek tek. Hemen göstereyim. Dolaba yerleştireceğim. Şurada maydanoz kıvırcık var. Bu dolaba girsin. Şöyle koyalım hemen. Kalksın o. Şurada çiçeklerime sprey halinde su vereceğim. Bu da 6,5 TL mi neydi? Şöyle yeşil renk aldım. Bir de şeffafı vardı. Şöyle bir tane aslında bunu temizlikte yapılır. <laughs> Deterjanlı su hazırla. Bir tane bundan aldım 6,5'a. Burada nane, yeşil soğan ve tere var arkadaşlar. Oh, şu yeşilin kokusuna bayılıyorum üçünün. Dereotu almadım herhalde bugün. Evet, dereotu almamışım. Şöyle yarım kilo balık aldım. Şimdi hemen ayıklayacağım. Çocuklara pişireceğim onu. Yarına kalmasın, çıksın aradan. Şurada şöyle eczaneden ilaç aldım kendime, çocuklara. Şöyle sabah aç karnına arkadaşlar. Demir, folik asit. Sabah aç karnına bir tane ilaç. Bir tane kalsiyum kaslarım için. Şunu çocuklar için aldım. Bu portakal güzel oluyor arkadaşlar. Şu da en iyisinden çocuklara keçi boynozu özü arkadaşlar. Böyle bu şekil geliyor. Bu Akdeniz anemisi falan olanlar için kansızlar. Birebir dedi. Ama fiyatlarına bakın 69-70. Bayağı pahalı. Bunları aldım ama kesin garanti veriyorum dedi. İyisi olsun dedi. Bir de çocuklar için arkadaşlar. Onları aldım. Şöyle kendime tiroid ilacı. Çünkü kansızlık beni bu sefer çok etkiledi. Kan ilaçlarımı şey yapmadım. Gerçekten etkiledi beni. Uyku hali, ondan sonra halsizlik, renkli olan arkadaşlar aklınıza ne geliyorsa ben de hemen şey yapıyor etki. Parmaklarım ellerimden bile yani anlaşılıyor. Beni çok etkiliyor gerçekten. Aldım. Artık onları içerim. Sağlık ocağına gider yaptırırım. Sonra şöyle arkadaşlar 3 tane. Bunlar gerçekten çok iyi oluyor. Makineye falan attım mı diye oluyor. Hiç bozulmuyor. Bundan benim vardı böyle ikili. Ama kırılmıştı. Aslında bunu ben bir 6'ya tamamlasam iyi olur arkadaşlar. Böyle rengarenk. Bir tane de şöyle lacivert.
Bunlar normalde 3,5'tan satılıyordu arkadaşlar. 5 yanlış hatırlamıyorsam. Evet, bir tane de böyle aldım sunum için. Bunlar kaldırayım. Çık Kaan. Kapat kapıyı, televizyon sesi gelmesin. Şimdi başka ne aldım? Hemen onları gösteriyorum. Geliyorum arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Tamam annem, çık sen buradan. Şu çantamı şu koltuğun üstüne koysana. Şöyle çok az brokoli aldım. Bunu çok seviyorum ama bu da böyle sanki tohumlu tohumlu. Her yerde öyleydi. Böyle. Onu haşlayıp limon sıkıp ya da öyle yemeyi seviyorum. Sonra ayva aldım. Şimdi birazdan yıkarım meyve. Ay telefon düşüyordu kamera. Çık. Şöyle karnabahar. Geçen haftadan havucum var. Havuç şöyle dolma biber aldım. Biz seviyoruz dolma biberi. Şöyle sabah kahvaltısına kızartmalık biber. Bir dur oğlum. Şöyle kabak aldım. Amasya elması aldım. Eşim falan çok seviyor sulu sulu. Ben de seviyorum. Patlıcan aldım. Karnıyarık ya da şey yaparım ya da közlerim.
Limon aldı.
Limon aldım.
Domates aldı.
Domates aldım.
Portakal aldım.
Evet. Şöyle portakal aldım. Bir yerde çok küçük küçük vardı.
Salatalık aldım.
Güzeldi. Aslında öyle alıp daha sulu oluyor onlar.
Salatalık aldım.
Evet. Salatalık. Onlar da patates, soğan.
Soğan.
Göstermeye gerek yok. Kalsın. Arabada kalsın. Yıka elmayı öyle ye. Alışverişim buradan ibaret. Şimdi ben bunları yerleştireyim. Bir meyve tabağı yapayım. Balığı şimdi mi yapayım, yarın mı?
Şimdi yapabilirsin.
En son olarak da şemsiyeye bakın. <laughs> Şöyle 6 tane kırmadan arkadaşlar göstereyim size. Fırına girebiliyor bunlar. Sütlaç falan yaparsam diye. Fırına girebildiği için bunlardan aldım. Keramika'nın sufle falan yapılıyor fırına girdiği için. Şöyle 6 adet sütlaçlı waffle mı sufle onlardan yaparım diye düşündüm. 6 adet de bundan ya da zeytin peyniri sabah kahvaltısına misafirler gelince bu da böyle. Oğluşum çiçekleri suluyor. Hayır hayır öyle değil. Dallarını sıkmayacağız oğlum, toprağına. Kalsiyum aldım ya, onu içtim şimdi. Bak böyle ver.
Heh, oyuncak oldu toprağı artık. Tamam. Ver ben de diğerlerini sulayayım. Evet arkadaşlar. Şöyle hafif hafif suluyorum ki çürümesin diye. Böyle daha iyi oluyor. Şimdi durun. <laughs> Arkadaşlar ben anneme geldim. Şimdi yaprak sarıyoruz. Annem sarmış ben gelene kadar. Şöyle. Yapraklar da çok güzel büyük.
Gelin buyurun Çorum yaprağı yiyelim. Çorum'un yaprağı meşhurdur arkadaşlar.
Çorum'un muydu?
Çorum İskilip.
Bayağı ince.
Ha.
Büyük büyük. Şimdi biz annemle sarıyor durun.
Buraların yaprağı, buradaki sarılan bizim yaprağın tadını vermez. Çorum'un yaprağını.
Hı. Daha bir eşik arkadaşlar. Makineye renkli çamaşırlar attım. Şimdi çalıştıracağım. Şöyle makinenin. <laughs> Ay bastım şey. <coughs> Şöyle 40 dereceye getirdim. Sıkma ayarını 800'e aldım. Pamuklu da yıkıyorum arkadaşlar. Çok az bulaşığım var. Onları kaldıracağım. Şuradan pazar arabasını kaldırayım. Şuraya deterjan. Tamam, yap onu. Oo. E. E e de Toprak. Onları mı yapıyorsun? Tamam. Başka ne yapalım? Başka? Sen de yapar mısın? Toprak. Aa! <gasps> Aa! Ne olmuş? Hadi sen de yap. Aa! Aa! Ses çıkar. Aa! Hadi. Hadi anneciğim.
Aşkımın uykusu gelmiş. Anne gel yatalım diyor benim kuzu. Oh bir tanem. Evet canlar, şöyle 41 dakikası var. Şunları bir güzel elimde yıkadım. Gerçekten mutfak küçük olunca. <laughs> Şimdi şunlara da arkadaşlar dün kahveyi taşırdım akşam. Şu cifin yağ sökücüsünü sıkıyorum. Bir güzel çıkartıyor bakın. Görüyorsunuz hemen çözülüyor. Çok güzel bir ürünmüş bu ama kokusu beni tıkıyor. Bakın buralara sıktım arkadaşlar. Görüyorsunuz şurası da yandı. Şöyle göstereyim. Bakın çok güzel çıktı. Mutlaka görürseniz alın derim. Ultra hız diyor. Ama <coughs> kokusu tıkıyor beni. Şurada biraz yanmış arkadaşlar. Onun için şunu alayım ben. Bu arada benim bu siyah ocağım Vestel marka. O kadar çok yağlanmıyor. Tek şuradan camın şu demir açıldıkça arkadaşlar buraya sildikçe yani pislikler giriyor gördüğünüz üzere. Şimdi şu fayanslara da sıkmıştım. Burası elektrik çarpıyordu ya, aklım çıkıyor <laughs> her silişimde. Şuralara yağ sökücü sıktım. Şu mutfak dolabını bugün silelim. Şuraya da yaprak suyu damladı. Koyarken makarna döktüm. Şöyle şöyle ittirelim. Koku vallahi sıkıyor. Biraz benim hassasiyet başladı kokuya karşı arkadaşlar. Ondan dolayı da.
Anne bu kaldı.
Tamam ben yıkarım. Onları kaybetmeyin. Pazartesi lazım olacak. Duydun? Hı.
Şuralar insanın elini kesiyor silerken. Buralara dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Felaket kesiyor hem de. Şimdi bezimi yıkayayım. Görüyorsunuz çıkan kahve şeyin. Şunları da bir ovuyum bir gün. <coughs> Canlar, çok şükür bulaşık bitti. Şimdi kahvede sıra.
Anne.
Bu arada bir arkadaş yazmış, Özlem bunda bayatlamıyor mu diye. Hava almıyor arkadaşlar. Öyle çok bayatladığını görmedim. Çok güzel de köpürüyor. Eğer ki hani kavanozlara koy demişsiniz ama kavanoz var, koyacağım. Şimdi kendime bir kahve yapayım. Yorgunluğuma iyi gelsin. Eşimi de bir arayayım.
Anne.
Ne yaptı hastanede?
Baba.
Bakalım.
Baba.
Bugün en son okuduğun sayfadan diğerini oku çabuk.
Nere?
Evet arkadaşlar, şöyle kahvemi de yapıyorum. Mis gibi. Şeker atmıyorum ben de kahvesinde, her zaman dediğim gibi. Belki aramıza yeni katılan arkadaşlar varsa söyleme gereği duydum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir güzel karıştırayım. İşte bu bulaşık yıkamaya sonra kahve yapıyorsunuz ya. Tekrardan bulaşık çıkıyor. Haydi bismillah.
Anne.
Efendim.
Bura mı? Bura mı?
Nereye okudun bugün?
Burayı okumuştum, burayı.
Tamam, bütün sayfaları oku. Orayı 5 sefer oku, sonra diğerlerini oku.
Ama çok az.
Hadi. Şimdi ben bunu ocağa koyuyorum. Pişsin. Eşim ne yaptı? Eşimi arayacağım daha. Kahvemi koydum. Şimdi oluyor mis gibi. Hemen de ısınmaya yön tutmuş. Bu arada kayınvalidem de yaprak sararken kamerayı yerleştirmişim ama düğmeye basmışım. Çıkmış arkadaşlar. Çekememişim. Şimdi kahvem olsun. Toprağım da burada. Tesbih mi çekiyorsun aşkım? Çamaşırlar da bitmek üzere. Şu çöpleri de boşaltayım, bağlayayım. Ayakkabını oradan al. Hadi anneciğim. Evet, kahvem de oldu. Kaç dakika? 20 dakika var. Yumuşatıcısını almamış daha. Şöyle kahvem oldu. Şimdi portakal dilimledim. Bir tabağa yine dilimleyeceğim. Ve bize afiyet olsun. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Umarım keyif alarak izlediğiniz vlog olmuştur. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.